Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte beş yüz yetmiş bir'yi okuyacağız. Yani söyleyeceğiz, anlayın işte. Ee, şimdi başlıyor, başlıyoruz. beş yüz yetmiş bir'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, bir sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime, doğdu cennet evinde.
beş yüz.
beş yüz yetmiş bir'de bir, bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, bir sözü ümmet. Ee,
Babasıydı.
babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime, doğdu cennet evinde.
beş yüz yetmiş.
Bir dakika olmadı mı hala?
Devam edelim. kırk yaşına.
kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Put dediğimiz aslında bir heykeldir. Heykel resmi, heykel.
Evet.
Sen ne yapıyorsun orada? Neyse.
beş yüz yetmiş.
Bir de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, bir sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime, doğdu cennet evinde. kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi.
Son beş yüz yetmiş birde.
Abim hala mı bir dakika olmadı?
Devam, devam. Son olarak bunu söyleyelim, bitirelim.
beş yüz yetmiş bir'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, bir sözü ümmet.
Tamam.
Allah'a emanet olun. Kanalımıza beğenmeyi ve abone ol- olmayı unutmayın.